9-12 Kasım tarihlerinde İstanbul Atatürk Havalimanı'nda düzenlenecek Zonguldak Tanıtım Günleri'nin tanıtım programı gerçekleştirildi. Zonguldak'tan gelen çeşitli dernek ve federasyon üyeleri ve madenciler Bağcılar'da bir araya geldi. Standlarda Zonguldak'a özgü lezzetler sunuldu. Yöresel lezzetler ikram edildi. Programda Madenciler Korosu da sahne aldı.
9-12 Kasım tarihlerinde Atatürk Havalimanı'nda yapılacak olan Zonguldak Tanıtım Günleri'nin lansmanı için buradayız. Burada bugün tüm İstanbul'daki Zonguldaklara, Bağcılar'daki Zonguldaklara ve tüm yurttaşlarımıza, hemşerilerimize Zonguldak'ın yöresel ikramlarından hediye ikram edeceğiz.
Atatürk Havalimanı'nda Perşembe günü başlayacak festivalle Zonguldak'ın kültürel zenginliğini tanıtmaya yönelik etkinlikler de düzenlenecek.